Evet.
Oo abi.
O ne lan? He.
Abi.
O ne?
Aman Allah'ım abi.
Oğlum biz bunları ne yapacağız? Evet, evet, evet. Siz oyun severler, siz Minecraft severler, siz nazotti severler, siz YouTube severler. Kanalıma, nazotti kanalımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hoş geldin Emirhan.
Hoş bulduk Nazım abi.
Nasılsın?
İyiyim Nazım abi, sen nasılsın? Çok heyecanlıyım.
Evet. Ben de heyecanlıyım bak. Hop, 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 hop.
Zıplıyoruz zıplıyoruz. Hop zıplayalım bakalım abi.
Hop. Şimdi ama zıplayalım da bugün ne oynayacağız? Hop, hop.
Tek blok, ay blok devam.
Tamam. O zaman kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Evet. Devam ediyoruz. Ancak
Hadi bakalım. Evet, ancak. Evet.
arkadaşlar biz burayı çekmeden önce birazcık oynadık. Çok değil. Size güzel gözükmesi anlamında. Şu yanlara ben tahtadan gel abi göster.
Göstereyim. Hemen F5'e basalım.
Gel şöyle.
Neredesin abi?
Ha, gel abi. Böyle tahtadan ada sınırları yaptık.
Evet.
Çok şey yapmadık.
Evet.
Bu şekilde.
Zaman geçmesin diye.
Aynen, zaman geçmesin diye böyle çok basit bir şey yaptık. Ve bir 10-30 blok sonra da yeni biyom açıldı.
Evet.
Tahmin edin hangi biyom? Buz biyomunda yeni seviyede bloklarımız artık kar ve yeni moblarla karşılaşacağız.
Oo! Helal. Evet.
Bakalım devam edelim o zaman. Buyur abi kır.
Evet. Peki örümcek örümcek geldiği zaman ne yapacağız? Görecek misin?
Allah ne verdiyse girişeceğiz abi. Oo altın abi, bir saniye.
Tamam o zaman. Oo, harika. Bir alkış. Oy.
Bir saniye. Onu demir kazmayla kıracağız abi. Kaliteli bir şey istiyor.
Vallahi güzel olur o zaman.
Hoppa.
Ay ben aldım. Ben de koyayım abi.
Olsun olsun olsun. Koy abi. Koy gitsin abi, boş ver sandığa.
Bir dakika. Nereye basıyorduk?
Sağ tık.
Sağ tık. Evet.
Evet.
Evet. Şu. Evet.
Bu bölümde adımızı genişletip artık çiftliğimizi yeni bir yere taşıma ve yapabilirsek eğer tarlamızı genişletmeye başlayacağız. Köylü çıkarsa köylü ticaretine girişeceğiz ama köylü çıkmazsa da yapacak bir şey yok.
Evet yani hayırlısı.
Hayırlısıyla bakalım. Şimdi şöyle kömürü.
Hayırlısıyla da
Aman bu ne ya? Aa abi.
bir dakika hemen geliyorum. Bir dakika.
Hemen bak abi. Ağzında bir şey var bunun.
Ne o?
Kar tilkisi.
Hani? Vay terbiyesiz.
Aa burada. Geber lan Allah be.
Aa. <laughs> Ne tilkiye vurdun?
Kömür çıktı.
Hadi biz devam edelim abi. Tamam mı? Hadi bakalım.
Evet.
Şöyle.
İnşallah videomuzda hata yapmayız arkadaşlar. Evet bu arada evet ne geldi?
Ova! Bir dakika. Ne geldi?
Ne geldi? Bu arada kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Yorum yazmayı da unutmayın. Nokta dahi olsa lütfen bize destek verin. Sizleri seviyorum. Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz tekrar. Hadi bakalım.
<coughs> Abi.
Evet.
Şöyle bir şey de söyleyeyim.
O ne lan?
Abi bir tane daha geldi. Nereye kaçıyorsun sen? Sen yürü git aşağı.
Hadi lan. Ya hak.
Abi ben bunu dövüyorum. Bakın inekler, iyi izleyin.
<laughs>
Göster abi beni. Şimdi ben bunu, bak hepiniz izliyor musunuz?
Ha, evet.
Aferin bakın. Ben bunu şimdi öldüreceğim. Bana bakın lan.
Öldürme ya. Günah ya.
Bak. Yürü git lan.
Ya hak.
Aha git. <laughs>
<laughs> Devam edelim.
Oo. Evet.
<clears throat>
Ağacı. Kil. Demir. Elmas gelse çok iyi olur. Toprak.
Elmas bir türlü gelmedi ya.
Elmas gelir gelir. Maden şeyi açarsak. Ben de bu arada adayı genişleteyim. Yumurtalarımız var, onları koyalım.
Tamam.
Bakalım sayın seyirciler. Şimdi şöyle.
Bu arada adayı genişletiyorsun değil mi? Aha bir şey. Ananı.
Aman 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 aman.
Gel gel.
Sen kime vuruyorsun lan? Ha tamamdır abi.
Oh, harikasın bebeğim.
İşte bu. Benden bodyguard olur abi.
Oo.
İşte bu.
Evet. Abi o neydi be?
Tahtaları koyuyoruz. Ya bakalım. Yani şimdi köylü çıkarsa 2-3 katı sözünü veriyorum. Ben yapacağım.
Neredesin?
Özellikle köylü çıkarsa izleyicilere sözüm olsun.
Evet.
Elmas aletleri alacağız abi.
İnşallah hadi bakalım. Ben sana şeyleri vereyim.
Evet, kırmaya devam. Direkt chest'e koy abi. Ortaya atıyor çünkü.
Bir dakika. Dur ben sana vereyim bir dakika. Dur. Hop al.
Ha, chest'e koy, chest'e.
Kes ne ya?
Ha, şu şey ya, sandık.
Al al. Al al. Ben sana vereyim. Sen al onları be.
Ha. Bir dakika, bende şey yok.
Ne yok?
Boşluk kalmadı. O zaman yeni bir chest yapıyoruz.
Boş.
Onu da nereye koyayım abi? Şöyle bıraktım.
İstediğin yere yap. Al onları.
Bak şuraya koydum abi chest'e.
Tamam burası mı? Tamam.
Aynen. Şöyle at.
Sen o zaman şu şey yap. Alayım ben. Hop şöyle.
Hı hı.
E'ye bastık değil mi? Nereye?
Sağ tık.
Sağ tık. Evet güzel.
Evet. Bal kabağı, kömür, cart curt.
Şöyle. Evet, demir.
Demirimizi alalım.
Altın cevheri.
Demir de bu.
Altın cevheri de koydum.
Altın. Tamam.
Frozen chest. Ladin kütüğü.
Ha. Abi sende meşe kütüğü var mı?
Evet güzel. Olması lazım. Ben şey, aha meşe fidanı var.
Ver abi onu.
Meşe kütüğü. Bir dakika.
Meşe kütüğü. Kemiği de alalım.
Meşe kütüğü. Bir dakika. Aha, ya sen şeyden al ya.
Hı. Şöyle abi bu arada getir. Gel bir. Sana bir şey göstereceğim.
Bir saniye dur. Şu altın külçesini de koyayım.
Tamam.
Kartopunu da koyayım.
A few moments later.
Evet. Taş kazma var bende ama. Ha. Ay şurayı kapatsana.
Ne var? Ne oldu? Ha.
Şurayı kapat. Ha.
Hemen abi.
Bir birden şey oldu.
Evet.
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 O çok güzel. O ne lan?
Allah! Ayı geldi abi.
Vay ayı ananı avradını. <laughs>
Ayı bana saldırıyor abi. Ayı öldü abi.
Oh be, götürdük. Neyse devam et.
Ayı.
Ayıyı öldürdüğümüz zaman bir ödül veriyor mu?
Bazen balık düşüyor o kadar.
Balık düşerse bizim işimize gelir. Balık veriyor demek.
Abi kırıldı. Abi senin kazma gitti.
Evet. Ne alacağız?
Bir daha.
Bana bir kazma. Ben şu kürekle.
Sana bir kazma hemen abi, bir saniye.
Tamam yap.
Aa dur, bir taş eksikmiş, aldım hemen. Sana hemen bir kazma.
Onu kazmayı nasıl yapıyorsun?
Evet, cillop. 3 kırık taş bir çubuk. Hemen verdim sana abi kazmayı arkanda. Hı.
Tamam aldım.
Kırmaya devam. Şöyle.
Evet, kırmaya devam, yaşamaya devam.
Devam.
Evet.
Nazotti ile devam.
Evet.
Klasik sözler.
Hadi bak. Oh yeah.
Evet.
Altı.
Altın, demir, demir, kar.
Altı. Ah, oranı satayım.
Aman Allah. Yine geldi. Bunlar birbirleriyle savaşıyor bak.
Geber.
Bu da gitti.
Sen Baddal Emin kadını çocuklarımın anası olacaksın. Oh yeah. <laughs>
Şöyle çubuk yapalım.
Devam edelim. Oh.
Many months later.
Evet, tarlamamız bekle.
Hadi bakayım.
Oo abi.
O ne lan? Ha.
Abi.
Oğlum.
Aman Allah'ım abi.
Oğlum biz bunları ne yapacağız?
Abi. Abi.
Aa, yeniden de o. Eyvah.
Abi.
Aa, abi bu. Ya bu nereye gidiyoruz?
Abi. Çok sıkıntı abi.
Evet. Sıkıntı da. Oğlum şurayı kapat.
Abi çok sıkıntı.
Sıkıntı da bende bir şey kalmadı. Şurayı kapat.
Hemen abi hemen.
Ben ortada kaldım hop.
Abi ne oldu öyle ya?
O neydi lan? Vallahi billahi.
Abi o neydi?
Oh yeah.
Abi. Bakın şuradan da kırma yeri yaptıydık ama vazgeçtik.
Şuraları kapat.
Bir dakika, cilalı diorit ha.
Şurayı da kapat. Lan gidiyor eşeklerimiz.
Aa, aşağı gitti bir gerizekalı, düştü.
<laughs>
Abi çıkıyor bunlar sırayla.
İyi. Abi tamam kapat hadi.
Abi gitti bunlar.
Şurasıydı değil mi? Oğlum sen onları ayarla, ben bunları şey
Dur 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 dur. Abi al kazma mıdır nedir artık al.
kazma ver. Heh. Aldım.
Dur dur dur.
Bir de aldım.
Aa, tohum lazım ya. Tohum buğday tamam. Gelin gençler. Dur.
Meşe fidanı var bende.
Tamam şöyle gel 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 gel. Abi bir dakika aşağı düşerler.
Oo bir şeyler çıktı.
Şş, gel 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 gel.
Hadi lan.
Tavuk. Bunlar salak mı ya?
Ve gelmiyor.
Sok abi içeri, sok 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 sok.
Oğlum bunlar uğraştırdı.
Ha gel getir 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 getir.
Yani bir dahaki bölümde şey yapalım. Ahırı genişletelim abi.
Aynen bu bölümde taşıyabilsek taşıyacağız da.
Biraz zor.
Aynen ya. Abi baksana. Aha geliyor. Abi geldiler.
Yürü. Bir kere vurdum mu gider. Yürü lan. Yürü.
Ha.
Yürü. Yürü. Ha nasıl kaçıyor ama. Poposuna bir vuruyorum yani.
Ha, helal.
Yürü.
İşte bu TV bu. Tamam.
Evet. Ha bak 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 nasıl kaçıyor.
Koyabildiğimi koydum.
Yürü lan.
Gel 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 gel.
Yürü.
Gel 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 gel.
Ha işte böyle. Yürü.
Gel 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 gel.
Yürü. Sen de yürü. Yürü.
Şöyle.
Kaç. Neyse ben devam edeyim abi.
Ya ben ha tamam. Abi yapabileceğimizi yaptık.
Şimdi abi şimdi bir saniye.
Abi burası da bitmiyor anasını satayım. Sen bence genişletmeye bak.
Ben çiftliği aynen abi çiftliği genişletmemiz lazım. Şöyle yapıyorum o zaman. Şöyle abi.
Ben bu arada sana da bakayım.
Şöyle çiftliğimizin arkasına <laughs> çiftliğimizin arkasına şu şekilde biraz kaynaktan uzak olacak bir biçim kaynağımızdan.
Yürü lan. Aynen aynen. Burayı bir genişletti. Sonra şu tarafa doğru git.
Evet.
Buraya doğru git.
Oraya şimdilik gerek yok ya, bir dakika.
Ha, ne?
Çiftliği bir halledek de.
Ha, çiftliği oraya mı taşıyacaksın?
Tabii tabii. Şimdi sende meşe kütüğü var mı abi?
İyi olur. Meşe kütüğü değil de meşe fidanı var.
Neyse o fark et.
Al ben sana vereyim şunları.
Heh.
Şimdi. Al bakayım.
1, 2, 3, 4.
Al.
Hı. Aldım abi.
Al.
Şimdi ne yapacağım? Çit yapacağım. Hemen çitimizi alalım.
Al. Al.
Heh.
Al.
Tamam abi dur. Çok da şey atma abi.
Al.
Gereksiz de. Onlar envanterimi kaplıyor.
Bir dakika. Al hepsini. Ha, olsun. Al sen onları. Tamam. Ben şimdi devam ediyorum.
Şimdi ladin kütüğü. Ladin kütüğünden
Oy.
tahtalarımızı yapıyoruz.
Tamam.
Koyun meşe.
Ananı satayım. Bu ne lan?
Aa abi dur.
Oo. Geber lan.
Abi şöyle.
Ya hak. Evet.
Şöyle koyun meşe kütüğü. Kuş kütüğü.
Güzel gidiyoruz.
Güzel güzel.
Sen kütükleri şeyleri al. Toprakları da.
Alıyorum alıyorum.
Şuraları şey yap. Kapatmaya bak. Yani genişletmeye bak.
Aynen.
Neresiydi lan?
Hı?
Şurası değil miydi?
Ne abi?
Kazdığımız. Burası kazdığımız yer. Çok iyi ya.
Aa.
O kasa çıktı, bir bakar mısın?
Bakayım bir saniye. <laughs>
Evet.
Evet, koyu meşe fidanıyla demir geldi.
O güzel değil mi?
Fena değil yani.
Aha ne geldi?
Ne geldi?
Bilmiyorum. Bir dakika. Ladin kütüğü, taş, kürek, toprak.
Ha, anladım.
Heh. Evet devam edelim.
Aman abi.
Pardon. Özür.
<laughs> Oo, oo, oo.
Ne oluyor lan? Oy.
Ya Creeper'lar bitti, bunlar başladı. Abi bana vuruyor.
Vallahi.
Ha.
Öldü mü?
Hı hı.
Devam ediyorum.
Ben bunları bir şöyle taşıyayım da abi, bunlar bize sıkıntı çıkarmaz.
Son bir kez devam edelim. Bir şey çıktı. Bir şey çıkmadı.
Ne geldi? <laughs>
Yok. Şunu da kazalım. Ondan sonra videomuzu bitirelim.
Bir dakika. Şu çiftliği de taşıdığımı görsünler.
Bakayım.
Şu şekilde burayı kırdım ve bunları şuraya doğru yolluyoruz.
Evet. Evet. Sen oraya nasıl çıkıyorsun? Şuradan çıkıyorsun galiba.
Şu merdivenden çıkıyorum aynen.
Merdiven. Evet.
Ama geri döneceğim ben abi, sen içeri atlama.
Tamam.
Buraya gelsinler.
Oo, ineklerimiz de valla büyükbaş hayvanlar.
Gel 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 gel.
Şuraları da bir dahaki bölümde genişletelim, tamam mı? Senin orada şey yaparız, başlarız.
Aynen. Aynen öyle abi.
Ya bak buradan başlarız. Evet. Güzel gidiyor.
Evet.
Yürüyün lan. Ama bence büyütelim yani bir dahaki bölümde.
Büyütelim büyütelim.
Olur mu? Evet. Bugünlük de bu kadar diyoruz arkadaşlar.
Ben de geleyim abi bir dakika.
Gel.
Hop.
Hadi biraz çabuk ol.
Ah be.
Biraz çabuk ol. Ne oldu?
F3'ten içeride kaldı. Dur.
Hadi gel.
Şimdi. Şunları da kırdığımı bir görsünler bakalım şöyle.
Gel. Heh. Tamam.
Gördüğünüz gibi.
Ben de kırayım mı?
Kır abi.
Evet, biz de kırdık. Bir işe yaramıyor kırınca lan.
<laughs> Yok, kürekle kırılır mı abi?
Kürekle mi kırayım? Ne yapayım ya?
Baltayla kıracaksın.
Harbiden ya. Balta yok ki.
O zaman elinle kır. Şeyin canı boşuna gitmesin.
Neyse. Sen 2 dakikada kır.
Şöyle. Bir dakika. 2 dakikada kıracağım hakikaten böyle giderse.
Evet, bu arada arkadaşlar lütfen kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Bugünlük bu kadar diyoruz. Evet.
Hemen ben de geliyorum beyler.
Emir gel bakalım.
Bir dakika.
Hadi bakalım F5'e basak.
Aa, F5.
Evet. Evet arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Ne diyoruz?
YouTube'la kalın. Minecraft'la kalın.
Oyunla kalın. Nazotti ile kalın. Minecraft'la kalın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Sizleri seviyoruz. Abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı lütfen ama lütfen unutmayın. Sizleri seviyoruz. Bay bay. Bay bay.